İşte hocam Yunanistan taraflarında bir kadın evliya varmış. Bu tam kızını kesecekken gökten bir tane keçi inmiş diyorlar. Bu doğru mu diyor. <laughs> Hoca da diyor ki ya başkan ben bu hikayenin neresini düzelteyim? Yunanistan değil Arabistan. Kadın değil. Adam böyle bir platforma bağlamışlar. Çalmaya başlıyor. Dum dum tas ta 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 tıs falan diye. Ondan sonra platform yükseliyor. Adam hala çalmaya devam ediyor. Platform olduğu yerde dönüyor. Adam hala çalmaya devam ediyor. Artık platform üç boyutlu hareket ediyor. Sınav başladı. Bismillah. Bütün soruların altını çiziyor. Ve öyle bir sesli çizilebileceğini ben ihtimal vermezdim. O kadar ki yani. kırk alsın dedim ya, ikimizin kağıdında alsın. Olmaz yani böyle. Çözemem, vallahi çözemiyordum. Ve o sınavın sonunda sustu da kalan soruları yapabildim. Türkiye'de yetmiş beşinci oldum. Çıkamazsın üstüne diyor. İyi tamam hocam dedim. Ben de iyi bir <laughs> puan zannediyorum onu. Gittim bir araştır. Allah kahretmesin. O zaman her yerde internet yok. Gittim internet kafeye baktım iki yüz beş taban puanıyla ne yapılır falan. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Ve benim yerimde olacak yüz öğrenciden doksan dokuzu şunu yapacaktı sınava iki buçuk ay kala. Ben mezuna kaldım abi. Yani hoca da söyledi olmazmış bundan. Aynı işte onun yaptıysa da eğer sana anlattığı şeye bakın. Yani başka bir derece öğrencisi gördüm. Yemin ediyorum bu kulaklar bunu duydu ya. Şunu söylüyor. Ben derece yaparken diyor. Herkese tekrardan merhabalar. Bu videoyu çekeyim mi çekmeyeyim mi çok düşündüm çünkü birilerini eleştirerek bir yere gelmek en son isteyeceğim şeylerden bir tanesi. Ama maalesef bunların size zarar verdiğini gördüğüm için de ki ben de çok karşılaşıyordum bununla. Üzerine konuşmak lazım diye düşündüm. Konumuz da şu, yani Y K S'ye işte içerik üreten bir tek ben değilim. Hatta en yenilerden bir tanesi ben sayılabilirim. Ama biliyorsunuz ya kanalları işte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben niye onu unutmasın? Adam sınava girecek, başka dertleri var ya. Hani onun yerine şeyi unutmasın mesela. Tan iki alfanın formülünü unutmasın. Aslında böyle bitirebiliriz videoları. Mesela şey gibi. Videoyu buraya kadar izlediyseniz tan iki alfanın formülünün iki tan A bölü bir eksi tan kare A olduğunu unutmayın falan diye öyle mi bitirsek? Her videonun sonunda bir tane formül koyalım. Çok mantıklı. Çünkü unutmaman gereken bu yani. Adamın kanalından sana ne? Değil mi? Bir de e, ben bu sene başladım ama olan olayların gayet farkındayım. Onlar tabii benden de iyi biliyorlar genel manada. Ne yazsak izlenir, ne yapsak izlenir falan. Sen böyle ders çalışayım diye oturmuşsun oraya, bir tane video çıkıyor ve şey yazıyor. Böyle gidersen kazanamazsın. Oğlum ders çalışıyordum ya ben o an sen gelene kadar. Aklıma da soktun şimdi kurtu, acaba ne olursa kazanamam falan. Hadi tıklayayım mi? Böyle gitmemelisin. Ya da şey çıkıyor. Sıkıldığını biliyorum. Ya nereden <laughs> biliyorsun Allah Allah. Da sen benim adımı bilmiyorsun. Sana mı bilmiyorum. Ben o anda ders çalışıyorum. Belki sıkılmadıydım. Niye aklıma sokuyorsun sen böyle bir şeyi? Ama en çok izlenen videolar dediğim gibi bunlar. Ve bunlara düşmeyin arkadaşlar. Yani şey gibi bir mantık var. Bu e, hukuk derslerinde gördüm ben bunu.
Toplumsal cinsiyet diye bir derste. İşte kadınlar e, belli bir yerden sonra yükselemiyorlar erkeklerle eşit haklar verilmiş olsa. Tam feminist dersi, çok da <laughs> aynı görüşte olduğumdan değil ama bunu buna benzetebiliriz. Gerçi sınav kağıdımı bir gör, dünyanın en feminist insanı zannedersin beni. Ama şey geçiyor yani olayda. Diyor ki işte savunduğu felsefe şu. Kadınların üzerinde bir cam tavan var ve e, işte yükselmeye çalıştıklarında bir şekilde o cam tavana takılıp daha fazla yükseğe çıkamıyorlar falan. Bu, bunu savunan bir teori. Ama bunu işte tam olarak buna uyarlayabilirsiniz. Size yaptıkları şey bu. İşte böyle gidersen olmaz falan gibi durumlar var. Bir de yani sonuçta sen bir eğitim kanalısın abi. İnsanların vaktini çalmaya senin hakkın yok yani. Milyonlarca takipçisi olan eğitim kanalı şunu yapamaz yani. Kurşun kalem mi, uçlu kalem mi? Kaç milyon izlenmiş biliyor musun? İnanılmaz. Ya da işte çay mı kahve mi? Döner sandalye mi bilmem ne mi? Lan denecek çok şeyler <laughs> var da e, yani şu anda bazen teklememin, konuşamamın sebebi kendimi frenlemeye çalışmam söylenecek sözler hakkında. Hani şey gibi videolar var işte. yüz bin kere Enes Batur dedim. E desin abi, onu eleştirmem bak, o adamın işi o. Onu izleyenin de eli o kadar boş, vakti kıymetsiz demek ki. O yapsın, o izlesin, onunla ilgili hiç problem yok. Sen onu izliyorsan da onu izle yani. Ama sana ben eğitim kanalıyım, seni derse teşvik edeceğim diyen insan senin böyle vaktini çalıyorsa e ben bu konuda konuşacak şey bulurum kendimde. Hak bulurum kendimde. Çünkü ben seni doğru yola sevk etmeye çalışıyorum. Bir tek yanlış bu da değil yani. Ee, bir hikaye var. Belki de duymuşsunuzdur. Kadının bir tanesi gidiyor imama şey diyor. İşte hocam Yunanistan taraflarında bir kadın evliya varmış. Bu tam kızını kesecekken gökten bir tane keçi inmiş diyorlar. Bu doğru mu diyor. <laughs> Hoca da diyor ki ya başkan ben bu hikayenin neresini düzelteyim? Yunanistan değil Arabistan. Kadın değil erkek. Evliya değil İbrahim peygamber. Oğlu şey kızı değil oğlu. İşte keçi değil koç falan filan gibi bir sürü bir şey var. Neresinden düzelteceğinizi bilemiyorsunuz. Bir tane videoda şöyle bir şey görüyorsun mesela. yedi saat birlikte çalışalım. Abi nasıl çalışacağız ki birlikte? Nasıl çalışacağız birlikte? Ben önüme bilgisayarı açacağım. Bilgisayarın fan sesi var. Senin orada ne vasıflı olduğunu da bilmiyorum zaten. Hani anladım, ben sana derece yaptıracağım diyor da ne vasıfla yaptırtıyor bunu onu da bilmiyorum. Ben ders çalışmaya çalışırken bir de videodan bana tıkır tıkır sesler yapacak. Neymiş? İşte ben gürültülü ortama da adapte olmalıymışım. Lan normal çözemiyorum ki ben. Ya bir dur da bir normal bir çözeyim yani. Bir full konsantrasyon bir halimde neler yapabildiğimi göreyim. Ondan sonra bakalım bir o işe. Başıma da geldi yani, yapamıyorsun da onu. K P S S, K P S S sınavında birazdan anlatayım. Ama ben evde çalışırken benim annem babam Allah razı olsun çok da dikkat ederlerdi. Parmak üzerinde yürürler diye. Ve böyle dört beş saat odadan çıkmadığımda artık dalıyorlar malıyorlar, bir ses oluyor.
Zaten stresliyim. İşte çıkıyorum o zaman, anne diyorum bir sessiz olun, dışarıda deneme çözüyorum falan. Aa oğlum bilmiyorduk falan, işte kapıyı kapatalım bilmem, bir sessiz ortam. Karşına geçmiş bir tane arkadaş diyor ki beraber çalışalım. Ve videonun açıklamasında şu yazıyor. Yani o kadar gereksiz video varken işte şey, e, bu videoya trendlere girdik. Ya ne vasıfla ne işe yaradı bu? Çalışmalarınızın hepsini mümkün olabildiği kadar izole bir ortam oluşturun ve öyle çalışın. Beni açıp da derste çalışılmaz. Yani bilgisayarın açıksa oradan ders videosu izliyorsundur sen ya da ders çalışmıyorsundur. Bilgisayar açık, test çözüyorum ben. Müzik açıyorum arkadan falan filan. Olmaz abi. Ya Slipknot diye bir grup var. Belki biliyorsundur. Onun e, bateristi var. Çok güzel bir şey oldu. Ben seneler önce izlemiştim bunu. Adam böyle bir platforma bağlamışlar. Çalmaya başlıyor. Dum dum tas tak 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 tıs falan diye. Ondan sonra platform yükseliyor. Adam hala çalmaya devam ediyor. Platform olduğu yerde dönüyor. Adam hala çalmaya devam ediyor. Artık platform üç boyutlu hareket ediyor. Yan dönüyor böyle. Adamın saçları buradan dökülüyor falan. Yandan böyle çalmaya devam ediyor. Ne kadar güzel şov. Ama o konuma gelebilmek için önce bir hocasıyla böyle sessiz sakin bir baterinin başına oturup dört dörtlük ritim, dört ikilik ritim bunlarla başlamıştır muhtemelen. Düşünsene bateri çalmaya yeni başlamış. üç aydır kursa gidiyor. Atla bakalım platforma, seni yan çevireceğiz. Hayırdır? <laughs> Ne yapacağım ki ben orada? Yani ne yapabilirim ki orada? Normalde yapıyorum altmış net. Gürültülü ortama da hazır olmalısın. Yani ne olabilir ki zaten? Yani altmış net ne olacak ki? Ya da kırk net işte. O, o- oraya geldik mi acaba? Ki gelinmiyordu. K P S S sınavına girdim ben. Arkamda bir tane kız var. Sınav başladı. Bismillah. Bütün soruların altını çiziyor. Ve öyle bir sesli çizilebileceğini ben ihtimal vermezdim. O kadar ki yani. kırk soru böyle bitti. Matematiğe geçti. Ben kafamı toparlamaya çalışıyorum. Bir de arada siliyor böyle. Kırt, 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 tok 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 tok. Zannedersin deprem oluyor. Sıralar bağlıyor birbirine. Öyle siliyor falan. Dedim sabır. Matematiğe geçti. Sayıları sesli okumaya başladı bu sefer. dört, sekiz, on altı, yirmi üç, kırk iki, otuz beş, altmış sekiz, yetmiş iki, yok yetmiş iki değil yetmiş sekiz. Yeter de dedim artık ya. Normalde Ö S Y M'nin sınavında gözetmenle falan konuşmanız da yasak. Bir, hani meramınız olsa söyleyemiyorsunuz falan öyle diye biliyorum ama yapamıyorum artık. Kitlendim yani. Dedim ki bir yeter, gözetmene el yaptım. Ya dedim hani kopya muamelesine bile girebilir. Rakamları dedim sesli söylüyor yani matematikte. <laughs> Kız ne yaptı biliyor musun? Ben de senden şikayetçiyim zaten dedi. <laughs> De, ne dedim ya, Allah kahretmesin ya. Ben alsın dedim ya, ikimizin kağıdında alsın. Olmaz yani böyle. Çözemem vallahi çözemiyordum. Ve o sınavın sonunda sustu da kalan soruları yapabildim. Türkiye'de yetmiş beşinci oldum. Y K S'den sona girmiştim ama çok önemsediğim bir sınav değildi. Annem girmemi istemişti. Şimdi bir anda karşınıza bir tane adam oturuyor.
Ve diyor ki işte buna hazırlanın. Bir bırakın abi onları. Onlardan bir çıkın yani. Ben geçen sene kendim hazırlandığım zaman da görüyordum bunları. Ve şey diyebiliyordum yani. Ben ne yapıyor bunlar acaba diyordum. Tam ben düşmüyordum da hala bu kadar çok izleniyorsa ve hala bu kadar başarısızlık varsa zaten bunu da kendine yontmaması bir insanın. Düşünsene benim videolarımı iki milyon kişi takip ediyor. Zaten sınava iki buçuk milyon insan giriyor. İşte kırk soruluk bir branştan ortalama başarı üç dört net. Sanki bunda benim hiçbir şeyim yokmuş gibi bir tane kast sistemi kurmuşum böyle. Hindistan'daki köleler sanki karşımdakiler. Bir tane kast sistemi kurmuşum. Sana diyorum ki sen buradaysan buraya çıkabilirsin ama buraya çıkamazsın falan. Tam biraz önce bahsettiğim o işte cam tavan muhabbeti. Birine bir şeyini yapamayacağını sürekli söylerseniz o insan onu yapamaz yani. Okulda birine mesela anlaşın şey deyin. İşte Ahmet diye bir arkadaşım var mesela, gördün şey böyle. Ahmet ne oldu ya? İyi misin oğlum? Hast- doktor falan mı arayalım? Hastane falan mı gitsen? Çok kötü gözüküyor. Yok abi ya iyiyim falan der sana. Ne bileyim yüzün sararmış falan da tamam iyisin falan. Sen gittin. Başka biri böyle gördün. Ahmet oğlum iyi misin? Bir su getirin falan. İyi değil, bir rengin falan atmış falan. Ahmet de direkt şu olur ya. Oğlum ateşim ne oldu ki ya, ben fark etmedim de bir başımda dönüyor gibi ufaktan falan. Vallahi böyle tribe girer. Şimdi sen bir insana buradan buraya çıkamazsın diyorsun. Tavsiye videosunda duydum bunu ya. Adam diyor ki hani düşük netlerdeysen diyor çok da yüksek hedefleme de diyor. İşte zaten olmayacağını belli. Bunu da erken fark edince hiç çalışmasın diyor. Böyle bir mantık var mı ya? Sen o adamı ne kadar tanıyorsun ki? Bana anlatmıştım önceki videolarımda. Lisedeki öğretmenim söyledi bunu. Bu senenin bilinci değil yani. Tamam benim yaşım büyük olabilir, ikinci üniversitem olabilir ama ben bunun çok öncesinde de farkına, farkına varabildim. Ve insanlar bundan dolayı pişman oldu. Onu söyleyen insan da pişman oldu. Bana dedi ki işte sınava iki buçuk ay kalmış, senin dedi puanın ortalama yüz doksan falan, o zaman puan sistemi de değişik. Senin geliver dedi taş çatlasın iki yüz iki yüz beş puan olur, git ona göre üniversite bak dedi bana. Rehberlik yapıyor güya. Çıkamazsın üstüne diyor. İyi tamam hocam dedim. Ben de iyi bir <laughs> puan zannediyorum onu. Gittim bir araştır. Allah kahretmesin. O zaman her yerde internet yok. Gittim internet kafeye baktım iki yüz beş taban puanıyla ne yapılır falan. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Ve benim yerimde olacak yüz öğrenciden doksan dokuzu şunu yapacaktı sınava iki buçuk ay kala. Ben mezuna kaldım abi. Yani hoca da söyledi olmazmış bundan. Aynı işte onun yaptığı. Ben dedim ki hadi lan oradan, sen beni ne kadar tanıyorsun ya. Daha bir çalışalım bir bakalım da ondan sonra görürüz iki yüz mü olur, iki yüz yirmi mi olur. Yani ne olursa olur ama bir çalışalım o zaman. Hani son düzlüğe gelmişiz, benim kazanmam lazım bilinci de o zaman oluştu zaten bende. Ondan sonra harıl harıl çalışınca beni çağırıyor işte. Sen nasıl yükselttin bu kadar puanı? Hani an-, bana anlat da ben de öğrencilerime tavsiye edeyim. O senin mesleğin ya zaten. Belki benim gibi onlarcası yüzlercesi var da sen moralini bozdun çocukların. Gene kibar konuşmaya çalışıyorum da sen içine ettin bir şeylerin diyeceğim. O oluyor mu <laughs> bilmiyorum yani.
E, durum bu. Sen sürükledin o insanları oraya. Bunu on kişiye söylediysem bir tek ben çıktım aralarından sağlam. Yok ya ben üstüne de çıkarım bu iki yüz beş puanın deyip onun koyduğu limite bilmem neye takılmadan geçen. Ama diyor ki bana ya da bir başkasına sen yüz doksan puandasın şunu yap. Gene baş, bak diyorum ya yani hikayenin neresini düzelteceksin ya. Gene bir, bir konuşmada birinden şunu duydum, şey diyor. İşte bana diyor mesela emeklilikle ilgili bir tavsiye ver desen diyor veremem diyor. Çünkü daha yaşamadım bilmediğim şey ama ben bunlardan geçtim diyor. Sana bildiğim şeyi anlatıyorum diyor. Tamam da dayı senin vasfın ne yani, anladın mı? Bir buna bakmak lazım işte. Sen ilk bine girecek birine tavsiye vereceksen ilk bine girdin mi diye bir sorarlar adama. Yani karşında dediğim gibi bir adam oturuyor sana bir şeyler anlatıyor da turizm otelcilik mezunu mu? Tonla tasfiye mezunu mu? İşte meteoroloji mezunu mu? Ne bileyim ben. E, bilenler var. Kimi din, yani karşınızdaki adamın bir vasfına bakın öncelikle. Vasıflı oldu, vasıflıysa da eğer sana anlattığı şeye bakın. Yani başka bir derece öğrencisi gördüm. Yemin ediyorum bu kulaklar bunu duydu ya. Şunu söylüyor. Ben derece yaparken diyor bir mobil oyun oynuyordum diyor. E işte hatta şu oyun indirin diyor. Bu acayip kafa açıyor diyor. Link şeyi de benimle paylaşırsanız diyor V S atarız diyor ya. <laughs> Adam buna yönlendiriyor öğrenciyi mobil oyuna. Ne diyebilirim ki buna? Yani bunu eleştirmeyeyim mi ben şimdi? Buna laf gelmesin mi? Ya en troll insanlardan bir tanesi belki Y K S'de şeydir, Volkan Eren'dir biliyordur Lise beş kanalında. Çocuk o kadar goy goy. Abi oturmuş ders anlatıyor. Ben eğitim kanalıyım diyen adam işte yok bilmem ne V S atalım. Yok bir yandan diyor ki e, şey uçlu kalem kullanırsan olmaz falan saçma sapan tavsiyeler. Benim bir keşke yanıma getirseydim. Benim bir tane uçlu kalemim vardı. altı ay boyunca, yani altı ay değil hatta, e, hazırlandığım süreç o kalemi ne zaman aldıysam sürekli olarak onu kullandım. İlk başta bir tane sarı pensan kalemim vardı uçlu. Ondan sonra dedim ki derece yapacağım ben. O kafaya girince dedim ki daha güzel bir kalem alayım kendime. Çünkü zaten keyif alabileceğin şey bir tek elindeki kalem abi. Bir tek elindeki kitap yani. Başka neyden görsel bir şeyin yok ki yani. O anda ne yapacaksın ki? Film izlerken de ders mi çalışacaksın? Ders çalışırken seni e, mutlu edebilecek, sana kaliteli bir şeyler hissettirebilecek. Elimdeki kalem vardı. Ben onu da tahta kalemle yapmam ya. Yapmadım da. Benim elime ilk tahta kalem alışım Y K S'nin kendisi işte. Ondan bir gün önce de çalıştım mı ben? Evet çalıştım galiba. Çalıştım mı? Çok emin değilim. Ya da iki gün önce çalıştım. Ha yok yok çalışmam. Arkadaşın şeyi vardı. <laughs> Bekarlığa Veda Partisi vardı, oradaydım. İki gün önce çalıştım işte sınavdan. Gene o kalemle çalıştım yani. Sınava girdim şey mi? Adam diyor ki uçlu kalemle olmaz bu iş, yapamazsın. Ben diyorum ki hacı yüz beş yüz on netlere geldim ben. Tahta kaleme geç göreceksin işte otuz beş nete düştüm. Tövbe yarabbim ya Resulallah ya.
Bir de ne o? Masanın üzerindeki şey mi? Kronometre mi? Cık, duvar saatine <laughs> geçmen lazım. Dayı onunla alakası yok. Ben hani müfredatı bitirdim, denemeler çözdüm, analizlerini yaptım, kendimi geliştirdim, soru. Her şey anladın mı yani? Biliyor mu lan? Biliyorum işte. Duvar saati bir de saatten de abi on oradan düş yirmi beş, otuz beş de gelmez. yirmi beş. Ya böyle abuk kubuk şeyler üzerine dönüyor yani, anladın mı olayı? Ama bunlara kulak asmamak kolay değil. Çünkü karşındaki adam bir şey biliyor zannediyor. Ve herkes aynı şeyi söyleyince, herkes senin moralini bozmaya yönelik şeyler söyleyince, e senin de zaten pamuk ipliğine bağlı. Benim olmuyor muydu düştüğüm zaman? Oluyordu işte. E bir de bunları mı izleyeyim üstüne yani? Bir de onu görüyorum. Yani olduğu zaman oluyor, olmadığı zaman oluyor. Bazen çok iyi ders çalışasım var abi. <laughs> Adam bir tanesi çıkıyor ki canın sıkıldı. Çalışasın yok senin. La oğlum var, geç alttaki videoyu bir der, ders videosu soru çözüm bir şey derken onu izledim, bir daha ana sayfa. Çalışmak istemediğini biliyorum. Lan ne biliyorsun oğlum, insanın aklına şey sokmasana. Karpuz kabuğu sokmasana. Ata Demirel'in öyle bir tane şeyi vardı. Skeci vardı. Ee, çocuk şey işte e, mahallede büyüklerinden bir tanesi şey diyor. Oğlum diyor Ata sen ne kadar işte küçük Emrah'a benziyorsun. Benziyor muyum abi falan. Benziyorsun oğlum, bayağı aynısın. Benziyorum tabii diye direkt böyle Emrah moduna girdiği bir muhabbet vardı. Aynı öyle yani, aynı öyle. Sana biri sürekli olarak ders çalışmak istemiyorsun, sıkılıyorsun, sıkılıyorsun derse sen de bunun gereksinimini duyuyorsun belki kendinde. Biraz önce verdiğim hasta örneği gibi. Ya bunlardan uzak durun arkadaşlar. Eğer ki biri size bir şey katmıyorsa önce bir vasfına bakın dediğim gibi. Vasıfsız insanları dinlemeyin. Vasfı varsa da verdiği tavsiyeyi bir kendi süzgecinizden geçirin yani. Ya ben boş video atmıyorum bu kanala. Bir belki en boşu bu olabilir. otuz tane video attıysak bunun on tanesi zaten dersle alakalı bir şeyler. Yani dersle alakalı, hepsi dersle alakalı da. İşte T Y T fen nasıl çalışılır anlatıyorum. Peşine T Y T fenden deneme çözüyorum. E, T Y T matematik şöyle yapılmalı diyorum. Peşine T Y T matematik denemesi çözüyorsun. İşte matematikten konu anlatalım, biyolojiden konu anlatalım, onu yapalım, bunu yapalım, anladın mı? Olayı birazcık ders şeyinde döndürmeye çalışıyorum ben. Çünkü sana yararı olan onlar. Ama ben işte yeni eve taşındım. Hatta bir önceki videoya yorumlar falan gördüm. Abi arka dekor çok güzel olmuştu. Evin her tarafı çok güzel. Hani yeni eve taşındım, işte ev vlogu. Şeyle pijamalarımla yatayım yatağa. Yorganı açarken video çekeyim. Ne gerek var ki? Bu sana bir şey katmayacak, bana da bir şey katmayacak. Ha bana katar belki de. Ya da işte hadi beraber çalışalım diye dört saatlik videodan benim videolar izlenmiyor doğru düzgün ya. on dakikalık video ortalama izlenme süresi beş dakika falan yani. yedi saatlik koy abi, beraber çalışalım diye. Beraber çalışan yedi saat izliyor. Oh ne güzel yani, anladın mı? Bana katar da sana katmaz. Benim amacım da senin vaktini çalmak, sana hayal satmak, seni kandırmak değil ve hiçbir zaman olmayacak. Umarım bunlardan arınırsın ve kalan beş ay boyunca bunlar dediğim gibi sıklaşarak geçecek karşına. Videoyu beğendiysen ee, ne demiştik? Tanjant iki alfanın formülünün iki tane A bölü bir eksi tan kare A olduğunu unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.